Salam dostlar, mən İbrahim. Bugün sizlerle birlikte Türkiye serimizin kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son yadınızdaysa buradakı devletlərə savaş eləyib almışdıq. İndi biraz Avrupa'ya aşağılara da irəliləyəcəyik. Suriyelərlə ilişkimiz yaxşı irəliləməyəcək. Yox, pismiş. Irakla yaxşıdır. Amma Irakı biz fəth eləyəcəyik. Yəni burada bir 6 minlik bir ordu var. Hemen bu ordunu bir kəsək. Yəni ordu çıxaraq. İyi ordu çıxan yer yoxdur. Burada bir dənə nüfusa göz at. Nüfus diyelim. Dakika, en çox. Dakika, bunu göstərmirəm. Yani bura. Bir de buranı basaraq. Bayağı bir ordu geldi. Neyse şöyle ordular bir yığaq bir yere. Burada 10 binlik bir ordu oldu. 10 bin, 6 bin. Ha, bir şöyle hemen ordu çekek. Sonra bu bir buradan bina değil. Nüfus. Bir dakika. Şuralar şuradan bir şey oldu gelir. Buradan da bir şey oldu. Sonra buralardan ilk torpağında yaxşı oldu gələr hə. Gördüyünüz kimi yaxşı yaxşı ordularımızı bastırır. Birinci Irak'a, sonra Suriye. Bence birinci Zəifdən də alaq, Suriye'də alaq, sonra Irak'a da alaq. Bayağı bir ordu birikməli burada. Şurada şimdi boşa qalmasın. Ataq. Başqa orada kaldı. Yox, heç orada qalmayıb. Bir də bunu yox. Buradan bir ordu bas abi. Şunu abi hemen siz də gəlin. Bayağı bir ordumuz oldu. Gəlin Irak səfərinə birinci. Ama Irak'ın ekonomisi yaxşıdır. Pis deyil. Neyse ordumuzu yığaq və savaşımızı elan edək. Şöyle abi. Bence Irak bu ordunun karşısında diz çökecek. Bayağı güçlü bir ordu aslında.
Tamam. Şimdi abi dala bilərik bir şey. İşte gördüyünüz gibi bildiğiniz Irak'ın aldıq bütöv. Gördüyünüz Irak 7 Bir dakika. Hansı dövlət ala? Güney Kore. Ala Güney Kore sən get desən. Zəif dövlətsən. Buradan dağılasın. Şimdi bütün torpaqlarını alabiliyor. Alabilir. Alamsın. Oba. Hansı gəldi bizə? Şimdi şuradakı orlardan Suriye'de alacaq. Hər yerə bir 250 min bir satar ordu bilmem. Şimdi arası ordularımızı dağıtaq. Tamam, ordularımızı bir dizək sınırlara. Baya bir ordu dizdim aslında. Evet abi, şimdi savaşa ilan ettim. Sonra oy doğru. Gücləndirdi özünü. Ben ne yapıram ama?
Ya abi ya bir tane Ha, oldu. Evet, uttuk arkadaşlar. Bizim muharibəni biz kazandık. Suriyeliler de yerin dibine soktu onları. Yavaş yavaş Osmanlı sınırlarını kururuq dostlar. Şimdi şuraya at. Ordu bas. Torpaqlarımızı ise torpaqlarımızı açıq aydın göstərmək xatirinə göstər. Bir dakika. Ha. Gördüğünüz gibi buralarda almışıq. Sadece tam göstermek için asimilasyonlara vermişim şu an. Asimilasyonlara Neyse. Bayağı asimilasyon pul verdim ama sonra ileri şu an bu bazı devletler bir alır. Neyse belki videonun sonuna gəldim dostlar. Neyse bugünlük video bu kadardı. İzlediğiniz için çok sağ olun. Bir şu devleti işgal edeyim. Son olsun arkadaşlar. Sağ olun dostlar. Bugünlük video bu kadar idi. İzlediğiniz için çok sağ olun. Daha fazla video için videomuza kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir de sağ olun. Bye.